Eskiden çift çekilmiş Kenya kahvem olmadan uyanamam diye düşünüyordum. Ama şimdi güneş doğunca sike sike uyanıyorsun. Demek ki keramet kahvede değilmiş. Güneşteymiş. Ayıptır söylemesi, bende cinsel iktidarsızlık sorunu var. Eşim bende liderlik vasfı olmadığını söylüyor. E koalisyon yapak desek ona da toplum karşı. Biz zaten ülke olarak dünden hazırız. Temele demişler ki şu maymun ellere siker misin? kırk liram var olur mu demiş. yüzde yüz yirmi alkollü. Peri öldüren. Ha bunu içmişsin ha bali çekmişsin. Aynı. Git tiner çek, aynı aynı kafa. Bir Broadway alabilmek için dedemin ölmesini bekliyorum ya. Bu kadar insanlıktan çıktım ya. Bir tarlaya bir tarlaya belki üç beş kuruş bana düşer diye ya. Bir insan daha ne kadar düşebilir ya?
Mahsun Bey, bacınızın kızlık soyadının üçüncü harfini
Görüyor musunuz şerefsizleri? Ben seni bacın... Biziz biz. Lan sen ne Twitter atıyorsun öyle? Gel abi gel.
on iki ok. İmanın altı şartı, Cumhuriyet'in altı şartı.
Keşke seni tanımasaydım.
Vallahi keşke ben seni tanımasaydım. Ben sana yazdım geldin hemen ikinci gün benimle fingirdeştin.
Keşke şeyin kırılsa.
Vallahi keşke, niye benim şeyim kırılıyor? Keşke senin şeyin kapanaydı. Bu saçma sapan bitki çayları falan hepsini yasaklayacağız. Herkes siyah çay içecek. Öyle değil mi uşağım? Bir Pringles olmuş on beş lira. Pringles ya, cips ya. Lan bu ülkenin yarısı Pringles en son Cem Uzan dönemindeydi. Her yoğurdun bir yiğit yiyiş. Neydi o yiyişme falan bir şey değil. Ben böyle yiyişmek istiyorum. Sen öyle yiyişmek istersin. Önemli olan meyve yemek. Yani bağcı iş yapmak değil yani. Bak Türkiye'de bir nokta üç milyon tane kurye var. Lan parti kursak barajı geçiyoruz ama bir araya gelemiyoruz. Niye? Çünkü her eylem yapmak istediğimizde sipariş geliyor. Biz de çalacağız ama ihtiyacımız kadar çalacağız. Bizim bu tabulardan kurtulmamız lazım. Hiç unutma, fen bilgisi kitabında babam insan vücudu fotoğraflarını kesip sobaya atmıştı. Oğlum siz okula mı gidiyorsunuz, kerhaneye mi gidiyorsunuz deyip ertesi gün de müdürü dövmüştü. Öğrenciye ev vermiyoruz dediler, okulu bıraktım. Bekara ev vermiyoruz dediler, gittim evlendim. E şimdi memura ev veriyorlar, K P S S'ye hazırlanıyorum. Yani resmen hayatımı ev sahipleri yönlendiriyor. O kartla onu ödüyordum, o kartla onu ödüyordum, o kartla onu kapatıyordum. Yani böyle kartları kendi aralarında tren yapıyordum. Bir süre sonra delik bu kadar oldu.
Evlilik aşkı öldürüyor mu? Ben bilmiyorum, hiç evlenmedim. Deniz sen evlisin. Aşık mısın kocana?
Değilim aşkım.
Ya kocası bunduysa ben öldürür. Demek ki neymiş kızlar? Evlilik aşkı öldürüyormuş. <laughs>
Odanın birini kiraya verdim internetten ama genelde çiftler geliyor. Fiyatları da uygun. Seansı yüz, e, saati yüz lira. Geceliği de beş yüz.
Peki neden bu kadar çok fakir var? Ben size söyleyeyim. Çünkü fakirler fazla çocuk yapıyor. Ama işte ne demişler? Fakiri çuvala koymuşlar, siki sığmamış. En fazla size gelirler. Benim de bir tane battaniyem var, alamazlar. Çünkü aynı eşyadan iki tane oldu mu birini alabiliyorlarmış. Sıkıntı yok yani. Bizim müşteri portföyümüz belli. Adam ne alacağını bilerek geliyor buraya. yüzde beş kör olma ihtimalim var ama aynı içkiyi yüzde yetmiş beş daha uygun alıyorsun. Hangisi sana daha mantıklı?
Eşim çalıştığım mekana müşteri olarak geliyordu. Orada gördüm. O kadar güzel sipariş verdi ki ben o an aşık oldum. Canım benim, canım, canım, canım ya.
Günaydın başkanım.
Ancak ahlak yapın lan. Hiç çalışınızı görmeyek.
Ulan bu da kendine başkanım dedirtiyor. Reklam ajansı mıyız? Ülkü Ocakları mı belli değil.
Şimdi ev fiyatları niye artıyor? İnşaat sektörü bitmiş. Çip gelmiyor. Çip gelmeyince iş makinesi gelmiyor. E iş makinesi gelmeyince inşaat çalışmıyor. Yani benim kendi şahsi analizim bu.
İş yerinde bir sigarayı beş kişi dönüyoruz. Hayır, biri görse yanlış anlayacak. Altına gideceğiz. on altı sene yatar var içiciliğin ya.
Müdür bey dedim, benim maaşım yetmiyor. Bana zam yapmanız lazım. yüzde yirmi yeter mi dedi. Vallahi dedim yeter. Ondan sonra al sana yüz on, al sana yüz yirmi dedi. Görevimden hakkımı talep ediyorum lan dedim. Vurdum kapıyı çıktım. Bana iş mi yok lan? Gider daha iyisini bulurum dedim.
Bulamadım. Zenginliğin en zor yanı da hiç dostun yok. Hepsi sahte. İnanır mısın o köy oynamak istesem üç tane eskort çağırmam gerekiyor benim. Kanka. Nasıl koyduk ama? Şimdi ben size reklamcılığı şöyle anlatayım. İnsanların ihtiyacı olmayan, işlevsiz, gereksiz, böyle bir boka yaramayan şeyleri fahiş fiyattan almasını sağlamak. Mesela örnek vermek gerekirse Galatasaray'ın Falcao'yu alması. Mesela tonla para harcadılar. Para nerede? Falcao'da. Falcao nerede? Hastanede. Hastane nerede? Yandı, bitti, kül oldu. Hadi geçmiş olsun. Gitti. Benim şu daireyi alabilmem için bu dairenin yaklaşık olarak altı bin doksan sekiz lira olması lazım. Bu kadar var. Bazen düşünüyorum, acaba evler pahalı değil de biz mi az kazanıyoruz? Zamanında büyüklerimiz bize sürekli ev alma komşu al derdi. Onların ben amına koyayım. Babasının evinde gırgırla yer süpüren kadın kocasının evine geldiğinde bu yerde sürünen robotlar var ya, onlardan istiyor. Ha temizlik falan sikinde değil ha, onu söyleyeyim. Maksat arkadaşlarına hava atsın işte, storiesini görsünler diye.
Alo. Evet efendim, dairemiz var. Günlük. üç kişi, iki bayan. Tamam. Başka var mı gelen? Tamam ben geleyim.
Acımasız olacaksın. Hak yemeden zengin olunmaz. Ha bak mesela sokakta tüy bitmemiş bir yetim bulayım. Elindeki var ekmeğe kadar alırım. Atalarımız ne demiş? Acıma yetime.
TikTok fenomeniyim. dört nokta iki milyon takipçim var. Mesela geçen Neşter Taş diye bir türkücü keşfettim. Onun şarkısıyla birkaç tane kıyafet değiştirdim üstümde. O video on dört milyon izlendi. Nereye gitsem Neşter Taş çalıyor her yerde.
Aziz Nesin zamanında bu ülkedeki araçların yüzde altmışı vergidir dedi. Adamı linç ettiler. Aa bak haklı çıktı. İşte benzin yüksek, gaz alamıyoruz, şudur budur. Benim en küçük teknem bile on dört bin motor. Ben Mersin limanından çıktım, Milan'a gittim. Senin aracının alış fiyatı kadar benim sadece benzinim yakıyor. Ben ses etmiyorum. İlk tabelamızda bizim erotik yerine seks shop yazıyordu. Millet de buraya genel ev sanıp kapıda kimlik gösterip içeri girmeye çalışıyordu. Millet yaygara yapıyor. Yok dolar indi, euro çıktı, ons bana girdi. Benim <laughs> de bile değil. İsterse dolar elli lira olsun. Yok ki. Fakirliğinde böyle güzel yanları var.
B D S M, fantezi, fetiş hepsini açtım. Sadece şu dirty talk olayına alışamadım. Partnerim ilişki sırasında ana bacı sövüyor. Ee, orada bir dur diyorum. Çünkü herkes bilir ki bu alemde namusumuz için yaşıyoruz.
Ben bundan önce amcamın bir tane şirketinde C E O olarak çalışıyordum. Orayı batırdım. Geldim buraya, dayımın şirketine C E O oldum. Gerekirse burayı da batırayım yani, ne olacak canım sağ olsun. Bizim ailede şirket çok. Aa ne olur en kötü gider bir tane futbol kulübünün başına geçerim. Orayı da batırırım. Kimsenin sikinde bile olmaz. Zaten bütün kulüpler zengin koca arayan karı gibi bekliyor. Bir tane para babası gelsin de aç karnımızı doyursun diye.
Şu an tüm kartlarım hepsi patlamış durumda. Dört tane kart hepsi full. Yani banka güvenliklerin direkt vur yetkisi var beni görünce. Bu dünyada seks büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye, sevişmeye muhtaç. Ama siz konutlarında çalıştırılmak üzere fiziği düzgün, daha önce ananas suyu içmemiş. Bak bizde üç tip alkol var. Etil, metin, çetin. Bir tane daha vardı ama dur. Neydi lan o, tekin miydi?
Ben kadınlar konusunda şansı yaver gitmemiş erkeklere uygun partnere ve uygun koşulları sağlayıp onları bir araya getirerek ve bundan bir miktar komisyon kazanarak geçimini sağlayan birisiyim.
Pezevenksiniz.
Bizim kerane tatlısı yok mu? Kerane tatlısının üzerine çikolatayla çilekli döküyorlar. Güzel de oluyor. Şu an talep de fazla. Kesin tutacak. En kötü o tutmazsa çiğ köfteci açacağım. O da olmazsa bardakta mısır var mesela. Simit de olabilir ha.
Yaptığım müziği beğenmeyenler varmış, yarrağımı yesinler. Çekemiyorlar aga. Bunlar var ya müzik faşisti. <laughs>
Başkanım lahmacun da getirdim bu arada, ister misiniz?
Lan kaç yıldır öğrenemedim. Benim gluten alerjim var. Bilmiyor musun? Junior, nerede kaldı lan benim frappuccino'm? Bak çiğ köfte soğuyor.
Buyurun başkanım.
Lan bu ne böyle şerbet gibi? Şunu al şalgam malgam bir şey dök, içilmez mi böyle?
üç milyon kişinin verisi vardı bizde. Çalındı. Yani olur, insanlık hali. E şimdi belli ki bunlar bunu satacak. E verileri bizim değil mi kardeşim? Biz satalım dedim. Piyasayı kırmak için kişi başına üç liradan sattık. dokuz milyon aldık. dokuz milyon. beş yüz bin de cezası vardı. Onu hemen yatırdık. Hemen yatırınca da dört yüz bine düştü. sekiz milyon altı yüz bin kalıyor.
üç liradan mı satmışlar? Vay enayi patron. Ben sadece adresleri bile dört liradan satıyorum. Bir de ünlü olunca yirmi lira yirmi iki liraya kadar çıkıyor. Çek çek bak, ilerideki fakiri görüyor musun? Bak yerde yatıyor bak. Şimdi suyun yanından geçeceğim. Geri zekalı gördün mü? Sırılsıklam oldu. Şimdi ben biliyorum anama bacıma sövüyor. Sabaha kadar sövsün. Çünkü o bana zaten her türlü sövecekti. Niye? Zenginim. Milyonluk arabaya biniyorum. En azından ona haklı bir gerekçe sundum. İçim rahat etti. Lambasından prizine, saatinden robot süpürgesine, evdeki her şey akıllı olmuştu. Lan bir baktım evdeki tek geri zekalı ben kalmışım. Hayvan gibi maaş alıyorum ama her ay eksideyim. Alışveriş sitelerinin finansal kölesi olmuştum resmen. Bu nargile kafeciye slogan bulacaktınız, o ne oldu?
Bulduk başkanım.
Ne söyle bakayım hadi.
Dumanına aşık olacaksınız. Nasıl?
Bok gibi. Böyle slogan mı olur lan? Dur şimdi sen bana iki dakika ver, ben bulacağım şimdi. beş milyon Suriyeli yanılıyor olamaz.
Siktir ya. Tabii başkanım.
Çalışıyor çalışıyor cebinde bir kuruş para yok. Bu adam değil.
Lan ben adam değilim de sen çok mu kadınsın? Hı? Aç mısın açıkta mısın? İstediğin her şey alınıyor mu alınmıyor mu? Eğer çok sıkıntın varsa boşanırsın.
Nah boşarım seni, sen bu orospu çocuklarına dua et. Yoksa ağzına sıçmasını bilirim. Bir gitsinler hele.
Mesela Aleyna Tilki'nin Twitter hesabı bende. Böyle boş boş anlamsız saçma sapan şeyler atıyorum. Millet de buna bayılıyor. Birbirlerine gönderiyorlar. Baksana ne saçmalamış lan bu yine diye. Bayağı etkileşim oluyor yani. Yıldız Tilbe'ye deli taklidi yap dedik. Çok tuttu. Demet Akalın da geldi mesela ne yapayım diye. Dedim içinden nasıl geliyorsa öyle yaz. Doğal davran. İstediğin gibi konuş. Kafana göre takıl ya. Noktalama işaretiymiş, imla kurallarıymış. Siktir et. İstediğin gibi yaz dedim. Başarısı ortada. Ne yazsa gündem oluyor.
Şimdi bak atalar ne demiş? Bir kişiden çalarsan hırsız, herkesten çalarsan zengin olursun.
Anlamayacaksın ama anlamış gibi yapmak zorundasın. Bak mesela ben de Dark'ın üçüncü sezonundan bir sikim anlamadım. Ama soran arkadaşlara ne diyorum? Hayatımda izlediğim en mükemmel dizi diyorum. Çakmıyor enayiler.
Henüz yerli ve milli erotik oyuncağımız yok. Hepsi ithal. E, halkımız da yüksek kurdan dolayı evde kendi imkanlarıyla damacanla, vileda sapı, saat, sünger gibi şeylerle kendi oyuncaklarını yapıyor. Ya İstanbul'da timsaha tecavüz ettiler, daha ötesi var mı? Öncelikle kestane balının diyarı Zonguldak Gökçebey Hazaroğlu köyünden tüm dünyaya selam olsun. Karıcığım ne olursun bak burada rezil rüsva oluyoruz. Dön evine bu iş olsun bitsin.
Asla. Daha o eve dönmem.
Tamam. Lan Fazıl Say müzikten ne anlar? Salak mısınız siz? Adamın daha mavi tiki bile yok. Bu Müge Anlı taklidi yapan çocuğun bile ondan daha fazla takipçisi var.
Sen ne yap biliyor musun? Reynmen'i ara. Sor bakayım ne istiyormuş. Adamın yedi milyon takipçisi var. Demek ki Türkiye'nin en iyi müzisyeni o.
Benim için en önemli şey lirikalite moruk. Sözler bir şey anlatmıyorsa rap yapmayacaksın. <laughs>
Ay bu nasıl isim ya? Alexa Söz yapmışım beni. Aykırılar buna.
Lan seninkinin on numarası, benimkine baksana. Pablo, Diego, Jose, Francisco, Cipriano, Picasso. yirmi tane isim var amına koyayım. Polis beni G B T'ye soksa ismimi söyleyemeyeceğim. Lan lokma ile ilgili her ismi almışlar. Haram lokmayı bile sorgulattım, onu bile almışlar. Lan üçüncü kata lokmacı mı oldu? Erotik shop mu bu? Reklam olsun diye neler neler yapmadık gibi. Milletin ağzına lokma verdim. Post büyük bıraktım. Lokma tokatladım. Çikolata rendeledim. Artık lokmanın kafasını da sıksam tutmayacağını anladım. <laughs> En son lokmayı bir tarafına sokan bir arkadaş vardı. Bir tek o kapanmadı. Ama adam hak etti. Ben olsam yapamazdım. İnovasyon böyle bir şey. Ne yapıyorsun aşkım?
Yoga yapıyorum hayatım.
Allah kabul etsin hayatım. Ya benim bu R T X üç bin yetmiş ekran kartlı M S I G altmış altım nerede bir türlü bulamıyorum.
Nerede bıraktıysan oradadır hayatım.
Hadi hadi yeme beni. Ben yokken sen oynadın değil mi?
Aa, senden de hiçbir şey kaçmıyor hayatım. <laughs> Çok iyi oldu aşkım çocukları parka getirdiğimiz. Evde sıkılıyorlardı vallahi.
Aferin yavrularım, güzel güzel oynayın M S I'nize, tamam mı? Nasıl ama? Yağ gibi akıyor değil mi?
Çok güzel babacığım.
Hayatım darılma ama seni bırakırım ama bu M S I'yi bırakamam.
Vallahi aşkım ne yalan söyleyeyim. M S I için ben de seni satarım.
Sen bir tanesin.
M S I'yle çok mutluyuz.
Ulan bunu yapmak çok mu zor?